Abi Hüseyinli köyüne ulaştık. Ee, köy imamı Selman, Selman abi de yanımızda. Ee, buraya yardım gelmemiş ama yani şartlardan, hava şartlarından dolayı deprem de var burada. Ee, yukarıda yıkılmış evler var. Yol ciddi manada kapalı, kayalıklarla, karla kapalı. Ee, arkada da dozer var zaten, açmaya çalışıyorlar. Biz buraya yardım getirdik. İnşallah gündüz gözüyle de durumu öğrenip e, detaylı gene çalışma yapacağız.
Allah hepinizden, Allah hepinizden razı olsun.
İndirelim eşyamızı abi inşallah. Biz şu an bizim hedefimiz şu. Biz hiç yardımın gitmediği yerlere ulaşmaya çalışıyoruz.
Hiç gelmedi.
Heh.
İşte buraya hiç gelmedi. Buraya ilk defa
Mesela aşağıda bir yere gittik, yani köy diye geldik ama her türlü imkan var orada. Vermedik malzemeyi. Biz dedik ha.
Yok yok yok. Burada burada yok.
Sen tespit et öyle yerler Allah'ın izniyle.
Tamam.
Yolda olursa biz de imkan bulursak Allah'ın izniyle geleceğiz yani.
Yol varsa oluyor inşallah.
Yavaş yavaş.
Bu arada bir soğuk var. Eksi şu an altı yedi derece. Allah'a hamdolsun oraya ulaştık. Ee, erzak gelmemişti hiç bu köye. Erzağımızı indirdik. Hadi hayırlı akşamlar abi.
Allah'a emanet olun.
Tekrardan geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Allah sabır versin abi.
Tamam. Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz. Tamam.